Yapacaklarını biliyorsun değil mi?
Piyasaya minnettar çıkıyor.
Sen beni düşünme. İşi berbat etme yeter. Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum.
Aha kendini gördü kuş.
Her şey ezberinde değil mi? Ezberimde.
Arkadaşım sanar.
Aha.
Olmaya mı çalışıyor abi?
He?
Ama balonun içini açmaya o gelir yer var.
Eyvah basıldık, ben kaçıyorum.
Yemek yiyordu, kendini gördüydü dövmeye kalkıyor.
Dur oğlum, teypten çıkıyor bu sesler. Teybi kontrol ediyorum. Telaşlanma. Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra Kara Erol balsız yer.
Karşılığını gördüyse abi.
<laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum.
Ne güzel yiyorlar.
Tabii zannedeceksin. Numara sağlam.
Aha ben yemeğimi yiyor, bak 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 bak.
Hadi iş başı. Tamam. Sen burada.
Abi bugün gittim çeyreğini de aldım abi.
Kimin?
Serkan'ın.
Şey mi? Gamze'nin mi?
Yok, Serkan'ınkini.
Serkan'ın mı? He.